Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta sizlere minik mi minik, küçük mü küçük fakat etkili bir aracı anlatacağım. Fiat 500 C Dolcevita hibrit modeli. Hakikaten baktım, evet çok küçük gözüküyor. Şöyle yan yana da geleyim. Şöyle bir yandan da alalım. Evet bakın şöyle arkadaşımın omzuna kolumu yaslar gibi <laughs> arabama kolumu yaslıyorum. O kadar minik bir araç. Şimdi bu araçla şehir içi aracı, evet. Yani şehir içinde çok kullanışlı bir araç. Yani böyle göründüğü gibi değil. Hakikaten direksiyona geçtiğinizde keyifle süreceksinizdir bu aracı. Ama ben bu aracı uzun yolda da denemek istedim. Şu anda İzmir'deyim. Balıkesir, İzmir. İzmir'den de işte Manisa ve Bursa. Tekrar İstanbul'a döneceğim. İzmir'de aracın bir ön yüzünü göstermek istedim size. Bir de bir takım özelliklerinden bahsedeceğim. Yol esnasında da, yolculuk esnasında da aracı kullanırken de diğer özelliklerinden ve araçta hani ne gibi deneyimler yaşadım onlardan bahsedeceğim. Fiat'ın ikonik haline gelmiş, çok uzun yıllardır ürettiği 500 modelinin devamı niteliğinde bu araç. Amblemi görmeseniz bile bu Fiat 500 dersiniz. O kadar bilindik ve ikonik hale gelmiş model. Kullandığım bu modelin üstü tamamen açılıyor. O noktada da çok keyifli bir araç. Çok dikkat çeken bir araç. Fiat 500 C Dolcevita bir motor, 6 vites, manuel şanzımana sahip. 72 beygir gücünde 96 Nm tork üretiyor. Evet, bu değerlere baktığınızda tabii ki performans aracı değil ama bu motora ilave olarak da elektrikli bir motora sahip, hibrit destekli bir araç bu. Dolayısıyla biraz daha performansı arttırıyor. Hibrit motordan elde ettiği güç de 51 kW olması lazım. Aracın evet yani tasarımını görüyorsunuz. Tek kapılı bir araç. Arkaya geçiş de kolay. 16 inçlik alaşımlı jantlara sahip. Şöyle kapıyı açayım göstereyim. Evet, şöyle çok geniş, tek kapılı ama çok geniş bir kapıya sahip. İç hacmini görüyorsunuz. Şöyle arka kısma geçmek için de biraz şöyle geçeyim ben. Evet. Arka kısma geçmek için de çok basit. Şu kolu çektiğinizde zaten otomatik olarak ileri doğru geçiyor. Arkaya geçiyorsunuz. Şimdi ben 1.76 boyundayım. Bakın çok kolaylıkla geçebiliyorsunuz içeriye. Şöyle biraz eğildiğinizde evet. Arka kısma geçtiniz. Bakın. Yani bu araç şimdi Mehmet Ali senin boyun kaçtı? 1.70 1.77. Gördünüz 1.77 boyunda bir kişinin oturduğu koltuk. Ben de 1.76 takribi o boylardayım. Gördünüz yani dizim temas ediyor. Fakat koltuğun alt kısmı geniş olduğu için ayaklarınızı içeriye doğru uzatıp daha rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Şöyle tavan boyunda göstereyim. Parmaklarımızı da tabii. Bu üstü açıldığı zaman hakikaten daha da ferahlıyor içerisi. Daha rahat seyahat edersiniz bu araçta. Uzun boylu olsanız da. Arka koltuklarda çok fazla bir şey yok. Şeyi göstereyim. Isofix bağlantıları da mevcut.
Yani bu araçta 4 gündür kullanıyorum. Arkada iki çocuk seyahat ediyoruz. Çocuklardan birisi 3. sınıfa gidiyor, birisi 1. sınıfa. Dolayısıyla şeyleri var yani hani çok bebek değiller. İkisi çok rahat arkada oturdu, çok rahat seyahat etti. Hatta zaman zaman ikisi birden uyudu araçta. O noktada da arka kısım yani çok çok aşırı büyük ve konfor sağlıyor diyemeyiz ama en nihayetinde işinizi görecektir arka tarafta. Şimdi bagaja geçelim. Evet sevgili dostlar, bu ikonik aracın arkadan görünümü de böyle. Ya hakikaten çok tatlı bir araç. Yani böyle insanın sevesi geliyor. Şimdi bagajı şöyle açılıyor ama çok enteresan bir bagaj. 185 litre hacme sahip olmasına rağmen yani ben bir hayli eşyayı bagaja sığdırdım. Daha da bagajda yer var. Bazı eşyaları yine koyabilirim bagaja. Şöyle açalım. Evet, böyle açıldı. Bakın bagajda ne var? Bir küçük boy valiz, bir bilgisayar çantası, bir yine bilgisayar çantası eşyalarımı koyduğumuz. Normal şöyle küçük bir çanta. İki tane deniz için, plaj için eşyalarımızı koyduğumuz çantamız var. Bunların altında işte terlikti, ondan sonra zincirdi ve ilk yardım çantası var. Yine şu kısımda da işte çocuğun şnorkeliyle can simidi var. Ki bakın gördüğünüz gibi hala boşluk var. Çok <laughs> enteresan bir bagaj. Yani 185 litre olmasına rağmen bu kadar eşyayı sığdırdık. Ki bu bagaja kuvvetle muhtemelen büyük boy bir valiz de sığar diye düşünüyorum.
Derinliği yüksek.
Evet, derinliği var. Bagaj mevzusu da böyledir. Bagajı kapatalım. Şimdi aracın en önemli, en can alıcı noktası üstüne bir bakalım nasıl açılıyor, nasıl duruyor. Evet sevgili dostlar, şimdi Fiat 500C'nin Dolce Vita'nın koltuğuna geçtim. Anahtarı şöyle. Herhangi bir start stop yok. Anahtarımızı sokuyoruz anahtarlık yerine. Aracı çalıştırdık. Şimdi üstünü açacağım. Şurada iki adet düğme var. Birisi açıyor, birisi kapatıyor. Açarken tek dokunuşta açabilirsiniz. Tabii bir daha dokunduğunuzda istediğiniz yerde kalıyor üst kısım. Şimdi biz bırakalım gitsin. Şöyle tepeden çekelim. Böyle kaldı. Bir tık daha yaptığınızda tamamen açılacaktır. Cam falan hepsi gidiyor. Merhaba sevgili dostlar. Evet, Fiat 500'de yola çıktık. Yolda benzinimiz bitti. Çok <laughs> maceralı oldu. İzmir'den Manisa'ya doğru yol sürekli tırmanıyorsunuz. Tırmandığınız için de haliyle bu aracın motoru 1 litre. Yani küçük bir motora sahip. Dolayısıyla zorlandı. Yakıtı da Opet'ten alalım dedik, otobilden. Tepeden aşağı iniş varmış. Oradan sağ sağ yapıp tekrar Manisa yoluna gireceğiz. Şimdi o noktadayız.
Hemen şeyden de bahsedeyim. Bu yokuştan aşağı inerken 7 inçlik bir dokunmatik ekrana sahip Fiat'ta. Yine 7 inçlik renkli TFT ekranı var. Evet, konsolda görüyorsunuz yuvarlak detaylar çok fazla. Dediğim gibi yani bu aracın hakikaten sürüş keyfini, konforunu veren detaylardan bir tanesi de bu yuvarlak detaylar. Eğer bu araç yuvarlak detaylar olmasaydı kuvvetle muhtemelen sıradan bir araç olacaktı yani. 7 inçlik dokunmatik ekrana Apple CarPlay, Android Auto bağlantısını sağlayabilirsiniz. Bu bağlantıyı sağladıktan sonra da Uconnect özelliği bunda da var. Bu Uconnect özelliğiyle telefonunuzdaki birçok uygulamayı, hatta mesaj gönderip mesaj almayı bile yapabilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Dijital bir klimaya sahip aracımız. Hemen buradan tuşlarla komutlandırabiliyorsunuz. Her detay burada. Dokunmatik ekrana gitmenize gerek yok. Yine bu 7 inçlik TFT renkli ekrandan da araçla alakalı birçok özelliği bu ekrandan yönetebiliyorsunuz. Bu ekranda görebiliyorsunuz yani. Hiç dokunmatik ekrana sağa sola gitmeye gerek yok. Yani menzil detayına kadar her şey bu ekranda mevcut. Bağlantı sağladıktan sonra bakın burada bir düğme var. Bu sesli komut düğmesi. Buna bastığınız zaman telefon bağlantısı sağladıktan sonra sesli komutta da özellikleri, evet bakın hiçbir kayıt yok diyor.
Telefon rehberinizde hiçbir kayıt yok.
İşte bağlantı sağlansaydı sesli komutla bu aramayı sağlayabilirdik.
Bir arama yapmak için örneğin çevir 2 6.
İsim söyleyip rehberimizdeki o isme ulaşıp arayabilirdik. Güzel bir özellik. Radyoyu da yine bu tuşlardan komutlandırabiliyorsunuz. Bakın sesi açıp kapatabilirsiniz. Ses detayına da bakın. Evet. Camları da otomatik açıp kapatabilirsiniz. Şu ekranı bir kapatalım. Evet, böyle mini minnacık bu Fiat 500C Dolce Vita ile maceramız devam ediyor. Evet sevgili dostlar, Fiat 500C ile olan yolculuğumuz devam ediyor. Manisa'dan çıktık yola. Bursa'ya doğru devam ediyoruz. Bursa'da Ulu Cami'nin olduğu yerde bir dönerci var. Affedersiniz, orada döner yiyeceğiz. Bakın şimdi yağmur, yollar ıslak, herhalde buraya yağmur yağmış. Yağmur sensörü var araçta. Otomatik olarak cam silecekleri çalıştı. Ben de bu dokunmatik ekrandan ayarını yapmıştım, 2 derece. Evet, çalıştı. Şöyle biraz destekleyelim sileceği. Evet, camımız çamur olmasın. Şimdi 500'de hemen elinizin altında bir kol dayama yok. Fakat iki bardaklık var. Şöyle kahve dünyasından aldığım soğuk kahve bu boyda. Bu boy çok rahatlıkla buraya sığıyor. Yanına bir tane de ilave edebilirsiniz. Aynı zamanda ön tarafta da şöyle küçük bir yer var. Cep telefonu buraya rahatlıkla sığıyor. Daha küçük anahtar gibi aparatları da oraya koyabilirsiniz. 2 adet USB girişi var. Bir de 12 voltluk güç çıkışı var. Bunlar da telefonunuzu şarj etmek için ideal. Telefonunuzu şarj ettiğinizde buraya koyabilirsiniz. Bu USB girişlerinden bir tanesinde bahsetmiştim. Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı var araçta. Burayı kullanarak bu bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Diğerinden de Telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Şimdi İstanbul-İzmir otobanındayız. Tabii İstanbul yönüne doğru devam ediyoruz. Biraz şöyle bir hız yapalım. Maksimum hızı 167 km bölü saat. Yani buradaki hız sınırı da 140. Yani 150'ye kadar yolu var. Bir deneyelim bakalım. Araç çıkacak mı? Kaç bin devirde buna ulaşacak tabii. Ona da bakalım. Evet, 150'ye kadar çıkacağız. Titreme var şu anda. Rüzgar sesini de duyuyorsunuzdur. Hem şu an süratliyiz, hem de zaten bu aracın üstü açıldığı için yani yalıtım konusunda öyle çok aman aman bir şey beklemek bu araçtan çok doğru olmaz. Şöyle sinyalimizi verelim. Evet, şu anda 140'ı gördük. 4000 devirde 140'ı geçtik şu anda. 4000 devire yaklaşıyor. 145, 146, 147, 148. <clears throat> Evet, 150. Yani 4000 devirde 150 kilometreye 150 kilometre bölü saat hıza ulaşabiliyorsunuz. Daha fazla hızlanmayacağım çünkü hız sınırını geçmek istemiyorum. Fiat 500C'nin haliyle yakıt tüketimi de diğer benzinli modellere göre, benzin yani hibrit modellere göre daha düşük. Şimdi dijital ekrandan verilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda gösterge panelinde de var o veriler. Ben şimdi dijital ekranda açtım. Bakalım. Şimdi ben bu araçta 1200 yani 1220 kilometrelik yol yapmışım. Bu seyahat süresinde ortalama 50 kilometre bölü saat hız yapmışım ve ortalama tüketimim 5.2 litre 100 kilometrede şu anda. Anında anlık veriye bakalım. Şu anda 649 kilometrelik menzilimiz var. Anlık tüketimde tabii hıza göre, devre göre değişiyor. Şu anda 4 litre 3.6'ya indi. Biraz gazı kestim. Ondan kaynaklanıyor. Biraz gaza yüklendikçe bu tabii artacaktır. Yani yakıt tüketimi açısından da şu an benzinli olduğu için de benzin fiyatları biliyorsunuz. Mazotla benzin fiyatları arası açıldı şu anda. Nereden baksanız bir ortalama 6 TL'lik bir fark var şu anda benzinle mazot arasında. Dolayısıyla bu araç yakıt tüketimi açısından şu an bulunduğumuz fiyatlara oranla makul bir yakıt tüketimine sahip bu araç. Şehir içinde kullanırsanız bu rakamları daha da aşağıya düşüreceksiniz. Evet sevgili Esra, size soralım. Bu araçla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Bu araç çok evet, evet, gerçekten bana hitap eden küçücük ama kullanışlı.
Malum size hitap ediyor. Pardon, sözünüzü kestim.
Hani şimdi şey vardır ya, evlerde mesela 85 metrekare ev dersin, çok büyük gözükür, başka bir eve gidersin küçücük gözükür ama ikisi de aynı metrekareye sahiptir.
Evet.
Bu araç da küçük olmasına rağmen çok kullanışlı. Şöyle arkada iki çocuk var.
<laughs> Nasıl, rahat mı arkası?
Evet.
Erva'cığım, sen ne düşünüyorsun bu araç hakkında?
Gayet iyi, güzel bir araçtan bana göre.
Evet sevgili dostlar, güzel ülkemizin güzel şehri Bursa'ya geldik. Hava kararmadan, iyice kararmadan hemen vlogumuzu çekelim istedik. Bu arada işte Bursa'nın merkezindeyiz. Aracımızın da üstünü açtık. Şöyle serin serin seyahat ediyoruz. Evet, Bursa'da da 500C üstü açık olduğu için ve mini minnacık çok da sık görülmediği için dikkat çekiyor. Yine insanlar bakıyor tabii. Nazara gelmeyelim inşallah. Birazdan Osman Gazi Köprüsü'ne geleceğiz. Anlatacaklarım da burada nihayete eriyor. Son olarak Fiat 500C ile alakalı bahsetmediğim birkaç özellik vardı. Ondan da bahsedeyim. Bu araçta hız sabitleyici, hız sınırlayıcı mevcut. Yokuş kalkış desteği mevcut. Denge kontrolü mevcut ve patinaj yapmayı önleyici sistem mevcut. Buna ilave olarak da araçta geri görüş kamerası yok ama park sensörü var. Arka park sensörü. Dolayısıyla park ederken o park sensörü işinize yarayacaktır. Ve 7 inçlik TFT ekranında gösteriyor mesafenizi. Arkada araçta ya da kaldırıma ya da herhangi bir cisime yaklaştığınızda bu ekrandan görebilirsiniz. Dolayısıyla geri geri park etmek bu araçla kolay ki zaten minik bir araç. Her yere park edebilirsiniz. Her yere sığıyor. Böyle de bir kolaylığı var. Evet, Fiat 500C'den ayrılmak kolay olmayacak. Çok minnak ve keyifli bir araç. Sürmesi keyifli bir araç. Sürüş izlenimlerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Bu arada uzun sabahtan beri araç kullandığım için yoruldum. Ses tonum da düştü, kusura bakmayın. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.